Merhaba, ben Tuncer Özçelik. SolidWorks iki bin on yedi ile birlikte Costing bölümüne birçok yenilik gelmiştir. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak bir saç metalin bir plaka üzerinde nasıl yerleşeceğini size göstereceğim. Bir önceki versiyonlarda da belirleyebildiğimiz gibi çalışma sayfası boyutunun belirledikten sonra iç içe sınırlandırma kutusu sadece SolidWorks'e kalmış bir durumdu. Yatay mı, yani uzun kenarının yatayda mı yoksa kısa kenarının dikeyde mi olacağını biz belirleyemiyorduk. iki bin on yedi ile birlikte bunların hepsi bize bir opsiyon olarak sunuldu. Mesela uzun kenarı yatayda ya da uzun kenarı dikeyde, yani asıl kesilecek plakada hani dikey mi yatay mı olacağını belirtebiliyorduk. Ayrıyetten optimize seçeneğiyle birlikte gerekli yerlere yatay ya da gerekli yerlere dikey atabilme özelliği çok önemlidir. Şimdi bunun nasıl yapıldığını bir görelim. Sınırlandırıcı kutuyu iç içe göster seçeneğiyle görmüş olduğunuz gibi gerekli yerlere dikey ya da gerekli yerlere yatay olarak da kendisi otomatikmen atıyor, yerleşimini, nestingini yapıyor. Mesela bundan bin tane üreteceğimizi varsayarsak, yani bin plakadan keseceğimizi varsayalım. Ta dokuz yüz doksan dokuz plakaya kadar aslında hep kesim, e, şablonumuz sabittir. Sadece en son yapacağı, hani son bir plakadan kesim için, e, üreteceği durum farklı olacak. Bunu da bu şekilde hani son sayfayı göster seçeneğiyle bize sunmuş oluyor. Bunun dışında, e, yeni bir özellik olan montajlarda, yani montajda düz ağaç ya da iç içe ağaç, e, özelliği gelmiştir. Düz ağaç dediğimiz özellik sadece, e, alt montajların alt bileşenini hesaplamadan direkt bize, e, montaj maliyetini verir. İç içe ağaç özelliği ise bize normal montajımızda olan, yani bunu bir alt montaj olduğunu görebiliyoruz. Bu alt montajın içindeki her bir ürün içinde bize ürün ağacında ekstradan bir maliyet belirtiyor. Bunların dışında, e, SolidWorks iki bin on yedi ile birlikte gelen, e, özelliklerden biri ise, bir önceki parçama geri dönecek olursam daha çabuk, e, hızlı gösterebilmek adına böyle bir şey yapıyorum.
Burada görmüş olduğunuz rapor oluştur sekmesinde daha önceden sadece bize bu basit tahmin olarak veriyordu. Şimdi ise detaylı raporlarla birlikte bize alternatif miktarları da raporlarımıza yansıtmak için ekstradan bir özellik daha sunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.